Bakma.
Adamlar mid B'ye dönüyor. B dönüyor.
Dönelim A'ya, dönelim A'ya.
Aa.
B dönüyorlar full.
Adam dodge'lamış lan.
Hızlı dön. A dönüyorlar. Bir kişi döndü.
yüz dört Cypher. Cypher yüz dört ya da.
Kanka ilk solo pushlayalım ya madem. Fightlayalım.
İki kişi daha geliyor.
Herif var ya.
Yat oğlum aşağı. One more kanka. Nice. City'de gördüm Clove'u. Clove last City.
Cypher
Dikkat et Clove.
Sana döner ha. Dikkat et. Aynen.
Gecko görmüyor.
Havadaki hala işe yarıyor mu bunun?
Bombayı ping diyorum.
Kanka adam yanında. Yatarsın öyle.
Evet.
Elinize sağlık beyler. Güzel. Yat oğlum. Attım second flash. Sol sol yakın, sağ yakın, sağ yakın. Nice.
Evet oğlum.
Kanka yakın yakın silahımı almasın.
O da
Vandal almasın. Aldırma vandalı. Aldı. Sağda. Cross kalın. Sağ köşe.
Çok kötüyüm lan.
Sıkıntı yok, alır, alırsınız hele. Sağda.
Tamam girdik. Site daha yok. Sikim altıma sıçtım.
Cypher arka kırk.
Bela salar mısın? Nerede?
Arkada. Ne? Sola. Helal.
Ya.
Helal.
Yani iki turda iki kere.
İyisin iyisin.
Böyle.
Sol yakın, sol yakın adam.
Ya abi. Sıkıştırdılar beni atlayayım mı?
Yardı. Sight'a gel. B. Aa solda, solda. Nerede pusmuş ya?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kanka gelmiyorlar ki ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biliyorsun orada olduğunu.
Oo beyler.
Race side.
Yakala onu. Ha burada.
Böcek.
Abi H S'ydi.
Arka geldi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Aha.
Orada.
Shoulder atarak geçtiler B'den A'ya, B'ye geçtiler. Hepsi B, hepsi B şu an adamların.
Ya oha.
Alayı B.
Gekko dön. Gekko dön.
üç B.
Adamlar niye bu kadar stackler ya? Oha!
Kanka.
Arka gelmiş arka.
B'de düştü.
Nereden yürüdü o?
Helal Claw.
Claw ultisi var.
Sağda sağda.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Nice lan Claw.
Ayakta kalan son oyuncu.
Canı yok.
Ne görecekler ki?
Güzel.
Niye kör olmuyor la adam?
Eline sağlık Claw. Bak bak mid mid mid. Smoke içi, smoke içi. Adam smoke içi. Oğlum.
Kanka sol.
Spike bende. Spike ortada düştü.
Kanka biliyor lan.
Gene olan bana oldu.
Ben geldim de buraya.
Bomba bende kaldı ya. Bana gelin. Kanka giremiyoruz ki hiçbir yere. A'ya dön, A'ya dön. A'yı gap alsana. Diyorum. Sana güvendim. A site var mı? Info.
A site info yok. Ama yüksek ihtimal A site yok.
yetmiş reis.
Burada adam, adam burada.
Raze gel.
Var mıyım?
yetmiş reis.
Camda, camda, camda. Adam site kanka gel. Gel peek beraber peekleyelim gel.
Aa burası bekliyor.
Fight'ta.
Ya kutu arkası ya şeyde. Kanka gelmen lazım ama bana kanka.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ben nasıl?
Ne görecekler ki?
Helal.
Hızlı kursana.
Yok hemen.
Yoru arkana bakmıyorum. Yoru arkana bakmıyorum.
yetmiş reis.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Cypher
Peekleme istiyorsan. Peekleme peekleme.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Sen köşeye geç, beklemezsin de.
City gelir mi?
A.
Gel smoke.
Mid var bir tane.
B iki.
B'ye giriyor. Öldü.
Bura yok.
Girdi.
Gözlerini kapatalım.
Mid'den şey girdi.
altmış altmış sağda sağ köşe.
Cypher girdi. Ar arkalı gelecek B.
Nice. Mid'de. Sakin. Güzel oğlum. Güzel güzel.
Spike bizde mi?
Ee, değil.
Girdi o.
Ben ben de aldım.
Hiç sıkıntı yok. üç wave.
En, en son adaydı o biliyor musun? Ha.
Bekle main'deyim.
B'deyim.
Bekle. Main, ben main'den geliyorum. Bekleyin.
Bekle abi, adamın kontağı var. Bekleyin adamı. Helal.
Tamam.
Helal. Bravo.
Bura bura var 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 pikleme.
Evet. Dön dön.
Aldım kamerayı.
Dön dön, ben buradayım.
Raze mid'deydi.
Kanka ölme, hiç hiç gerek yok. Ente.
Hı.
Beklesene, bekleyeceğim. Kaçabilecek misin?
Silahını alın istiyorsanız yoksa.
Dikkat edin, ben buradayım.
Al sorunu, al sorunu. Ha, internetim gitti amına koyayım.
Yoru orayı görmüyorum. Dikkat et. Ben elbow geçerse diye yakın charge duruyorum.
Silah burada.
Vay anasını, keşke gelmeseydi.
Beni hala burada beklemeyebilir. Girdi site.
Çok korktum lan.
Nasıl bana pikle, bana atıyor.
Kuruyor.
Kuruyor kuruyor.
Ne kurdu?
Tamam.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Evet. O da böyle. Yani şey tarafı.
Bekliyorum sizi.
Çarşıda olabilir. Bomba attı oradan.
Geliyorum yanına.
Orada.
Bir yakın olabilir. Flash'ın var mı? Bu sağda sağda.
Ah. Büyük ihtimalle yakın şu an. Hayır.
Oğlum nasıl iki S attı?
Hayır.
Phantom var ölmezseniz.
Arkaya geçti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Helal.
Solda Phantom var kanka. Mid var.
Bura.
Ne var?
Bura girdi.
O hepsi hepsi hepsi. Hepsi kör oldu lan.
Abi girmiş elbow side'a.
Çok güzel. E, Cypher ölmüş.
Spike yerleştirildi.
Elbow iki mi acaba?
Kutu arkası var.
Yeseydi.
Bekle.
Orada.
Bekle bekle.
Bir düşman kaldı.
Sağda.
Solunda Reyna.
Oğlum.
Bravo.
Bekle.
Ulti atacak.
üç mermim var. üç mermim var. Vur onu. Oğlum valla çok kork.
Helal.
B B B oyun B oyun B oyun B.
B Raze bomba atıyor.
Orada. Yakıştıralım.
B girmiş, üçü de B.
Ya kanka iki iki insta ace atıyor eleman ya.
Spike yerleştirildi.
yetmiş sekiz vurdum Sage'e.
Arka löklersin de adamlar şeyde.
Bir düşman kaldı.
Can.
Nice oğlum, çok güzel çok güzel.
Sage canı
Helal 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 helal. Helal takım. Ulan
B mid herhalde.
kıracaklar kanka burayı, kırarlarsa fightlarız.
B.
Orada.
B B oyun B. Kaçtım kanka.
Orada.
Bombayı vurup kaçtım, kuracaklar ama.
Spike B'de.
Kuramadı, sağ sağ sağ. Duvarın sağında, duvarın sağında. Last.
yüz kırk.
Attım flash'ını, oyna.
Son ikisi Reis
Gözlerini
Claw mid'di bu arada.
yüz kırk. Oğlum mid ve şuradalar.
Mitte mitte. Bekleyin bekleyin.
Mit mi?
Adam evet adamlar.
Aha mitte. Raze mitte.
Raze yüz kırk.
Oğlum çok güzel vurduk ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bu ne görecekler ki?
Kula beni az önce çok değişik vurdu.
Dzeko yüksek ihtimal sende.
Burada.
Orada.
Nereye kaçıyorsun?
Oo.
Spike bizde.
Kanka tam bir aim dog ya.
Spike bizde.
Hayır, evet evet tam bir aim dog, anladın mı? Hani neyse. Phantom'um ya kanka Vandal'ına güvendi ya. Yakın mesafeden kaçtı.
Dzeko. Spike bizde. Spike.
Aynen bence Gekko.
B'de.
Son otuz saniye.
Biliyorum kanka.
Arkamdan dolaşır ha. O save'e gitti yüzde yüz de ya.
Oradan gelemez. Kapalı.
Son on saniye.
B'ye girdi lan.
Geldi arkan.
Öldü. Oğlum öyle öyle bir öyle bir fight yok kanka. Lan bırak ölme.
Ananı satayım. Hepsi buraymış.
Yok.
Bela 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 bela. Ver oğlum belamı.
Elanur Bela.
Ver oğlum Klo dilenme hadi be abi. Be dilenme ya.
A F K.
Vurayım mı lan? Bekle lan.
Değil, hareket ediyor.
Yük kalmadı.
Ya.
Oh! Kör oldum.
Helal.
Kanka yemin ediyorum bak.
Görmedim.
Klo. Helal iyisin. İyisin oğlum smoke içi. Smoke içi vurdun oğlum onda. Belanı at. Seni izlettiriyorum. Bela klibini atarım.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Spike B'de düştü.
F G elinize sağlık.
Bir takip alırım beyler.
P J verdi herhalde.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Çok çıkanlar var bir de bu sıralar ya.
Allah razı olsun.
Sabah iki el öyle kaybettim.
Elinize sağlık. Elinize sağlık. Ya ya Morningstar ya oğlum ya işte böyle sana böyle yedirtirim oğlum. Öyle sekiz kill'le M V P alacaksın falan. Benim oğlum lobide yoksun kardeşim, yok. Böyle bir lobi yok. Yoksun oğlum. Yat oğlum aşağı. Yat. Elini böyle ısırırım işte senin. Senin böyle elini ısırırım. Ne oldu? Ne oldu oğlum, ne oldu? Boostsuz şerefsiz. Ne oldu lan? Öğrendin mi Reyna'yı nasıl oynanıyormuş? Armutlar sizi.